Yeni sezonu yıkacak, reyting rekoru kıracak Gaddar dizisi bomba gibi geliyor. Fox T V'de yayınlanacak aksiyon polisiye temalı dizinin çekimleri başlamak üzere. Çok zengin kadrosu ile ön plana çıkmayı bekleyen Gaddar'da büyük isimler bekleniyor. Birden fazla başrolü olan diziye Çağatay Ulusoy da dahil olmak üzere teklif gittiği şartlar konuşuluyor. Aynı zamanda Aras Bulut İynemli'nin de Atatürk Disney projesi nedeniyle sadece Fox'taki dizilerde oynayabildiği için Gaddar dizisinde yer alması bekleniyordu. Medyadaki patlayan son gelişmelere göre bu ikilinin tekrardan aynı dizide yani Gaddar'da olması an meselesi. Kesinleşen sadece bir ünlü isim var. O da Erkan Petekkaya oldu. Ağustos içerisinde tam kadro net bir şekilde belli olacak. Senaryosunda aksiyon dolu bir aile hikayesini anlatacak ve Şanlıurfa ile İstanbul'da çekilmesi beklenmekte. Dizinin senaristliğini Hürer Ebeoğlu, yönetmenliğini ise Çukur'un Sinan Öztürk'ü yapacak. Gaddar dizisi Ekim ayında yayınlanacak. Diziyle ilgili gelişmeler ve değişiklikler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.